Efendim merhabalar. Sefamerve ailesi olarak hepinize hayırlı günler diliyorum. Bizde Ramazan bereketi, fırsatları devam ediyor arkadaşlar. 11 ayın sultanı mübarek Ramazan'a bir gün kaldı buluşmamıza. Bu sene de buluşmayı nasip eden Rabbime şükürler olsun. Biz fırsatlarla devam edeceğiz arkadaşlar. Ramazan boyunca da sizinle canlı yayınlarımızda buluşacağız. Bu arada ürünlerime başlamadan önce sadece bir saat geçerli arkadaşlar. İndirim kodu paylaşacağım sizinle. Yalnızca üst giyimde. Feraceler, tunikler, gömlekler, sweatshirtler, montlar, yelekler. Üst giyimde bir saat geçerli olacak indirim kodumuz SEFA20 arkadaşlar. Yaptığınız alışverişlerde SEFA20 koduyla bir saat geçerli %20 indirim kazanıyorsunuz arkadaşlar. Ben ara ara tekrar edeceğim. Bu fırsat kaçmaz. Hemen web sitemizi ziyaret edelim derim. Bu arada fırsatlarla başlamışken bugünün şöyle size iki tane kampanyalı ürününü tanıtmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle krem rengi krep bir tunik. Önden düğmeli arkadaşlar. Bel boyu gayet uzun. Diz altına kadar geliyor. Kollar şu şekilde düğmeli. Tam kreptir. Yazlık kurtarıcı bir ürün arkadaşlar. Ve bugüne özel fiyatı sadece sizler için 79 TL arkadaşlar. Gerçekten fiyatı çok fazla uygun. 79 TL. 38 beden 48 beden aralığında arkadaşlar. Gerçekten bu tunik de kaçmaz. Siparişlerimizi oluşturalım derim. Bir diğer ki kampanyalı ürünümüzse gerçekten tam yaz için şıkır şıkır şifon çok güzel desenli bir elbise arkadaşlar. Şöyle boyundan bağlaması var. Belinden lastik büzgüsü var arkadaşlar. Koluçları da lastikli. Kayma falan yapmaz giydiğiniz zaman. Ve bugüne özel sizler için kampanyalı fiyatı 179 TL arkadaşlar. 38-46 beden aralığında 179 TL arkadaşlar. Bu fırsatlar kaçmaz. Şimdi ben askıma başlamadan önce modelimin üzerinde bizim markamız Oya'nın yine çok özel bir tasarımı arkadaşlar. Gerçekten namaz elbisesi, kimono, yani çok amaçlı, yani kullanabileceğiniz harika bir namaz elbisemiz arkadaşlar. Şu şekilde belden kuşaklı. Şöyle bir arkanı döner misin canım? Kuşağı içten geçtiği için beli sarma yapmaz, vücut hatlarını belli etmez arkadaşlar. Yarasa kol, Yani geniş beden ağırlığında şu şekilde gold biye geçişleri var arkadaşlar. Kruvaze bağlanabilir. Dediğim gibi kemeri içten geçtiği için asla belde oturma yapmaz. Vücut hatlarını belli etmez. Yine bizim dediğim gibi Oya markamızın harika bir tasarımı olmuş arkadaşlar. Gerçekten bu namaz elbisesi kaçmaz diyorum. Hatta bunu özel günlerinizde kuşağını çıkarttığınız zaman kimono olarak kullanabilirsiniz. Klasik bir ayakkabıyla. Gerçekten arkadaşlar harika bir ürün olmuş. Hele ki şu gold detayları çok şık durmuş arkadaşlar. Namaz elbisesi olarak, kimono olarak ne şekilde kullanmak istiyorsanız çok rahat kullanabilirsiniz. Dediğim gibi yarasa kol, vücut hatlarını belli etmez. Kuşağı arkadan içten geçiyor arkadaşlar. Fiyatlarını incelemek için, fiyatını incelemek için sitemize, web sitemize bekliyoruz. 46 beden 56 beden aralığında. Bu arada ekrusu satışta arkadaşlar ama biz sizler için siyahını da çok yakın zamanda satışa açacağız inşallah. Siparişleriniz için web sitemize bekliyoruz. Sonra tekrardan şu bir saatlik fırsat kodumuzu paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Sadece üst giyimde ama. Tuniklerde, feracelerde, sweatshirtlerde, gömleklerde bir saat geçerli %20 indirim kodumuz arkadaşlar Sefa 20. Ürünleri sepete atıyorsunuz. Sepete attıktan sonra oradaki kutucuğa, boşluğa Sefa 20 kodunu yazdığınız zaman indirimi kazanmış oluyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ben askıma dönmek istiyorum. Şöyle keten görünümlü bir kumaşı var elbisemizin. Çiçek desenli arkadaşlar. Etek ucu <laughs> büzgülü, fırfırlı olmuş arkadaşlar. Kol uçları da şu şekilde lastikli. Günlük kullanımınızda kolunuzu kaldırıp indirdiğiniz zaman geri kayma vesaire yapmaz. Belinde şu şekilde bir kuşağı var arkadaşlar. İsterseniz belden de bağlayabilirsiniz. İsterseniz kuşaksız da kullanabilirsiniz. İç gösterir mi? İç göster. Ben yine de astar giymenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Eğer astarınız yoksa web sitemizde yine mevcut. Girip siparişlerinizi oluşturabilirsiniz. Desenli elbisemizin fiyatı da 199 TL arkadaşlar. 38-46 beden aralığında. Fiyatlar gerçekten çok uygun. Tam bir yaz rengi olmuş. Tam bir giy çık elbise olmuş arkadaşlar. Şöyle bir diğer rengini de göstermek istiyorum. Gerçekten kırmızıda da çok şık durmuş. Şu şekilde arkadaşlar. Etek ucu büzgülü, kol uçlarında lastik detayı var. Şu şekilde bir kuşağı var arkadaşlar. İster kuşaklı kullanabilirsiniz, ister kuşaksız kullanabilirsiniz. Her iki türlü de çok şık olmuş. Tam yaz renkleri, cıvıl cıvıl, tam yaz kombinleri arkadaşlar. Spor ayakkabıyla, sandaletle, terlikle, tatilde, seyahatlerinizde, günlük hayatınızda çok rahat kullanabileceğiniz banko elbiseler arkadaşlar. Şöyle bir diğer rengi de saks mavisi. Onu da göstermek istiyorum.
Şu şekilde arkadaşlar modelleri aynı. Kol uçları bu şekilde lastikli. Günlük kullanımınızda geri kayma vesaire yapmaz. Dediğim gibi tam yaz elbiseleri olmuş arkadaşlar. Seyahatlerinizde, günlük hayatınızda çok rahat kullanabileceğiniz harika elbiseler. Fiyatı ise 199 TL, 38-46 beden aralığında arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Siparişlerimizi oluşturmak için web sitemizi ziyaret ediyoruz. Sadece bir saat geçerli arkadaşlar. Sepette %20 indirimi kazanmak için ne yapıyoruz? Siparişlerimizi oluşturuyoruz. Sefa 20 koduyla siparişlerimizi veriyoruz. Bu arada arkadaşlar biz sadece Instagram'da değiliz. Facebook'ta, YouTube'da bizi her yerden takip edebilirsiniz. Yani canlı yayınları kaçırdım diye de üzülmeyin. Arkadaşlarımız sizler için canlı yayınlarımızı kaydediyor. Facebook'tan, YouTube'dan, Instagram'dan bizi rahatça takip edebilirsiniz arkadaşlar. Elbiseden başlamışken şöyle tunik pantolon takım görüyorum arkadaşlar, ikili takım. Yine yaz geldiği zaman gerçekten bizim böyle giy çık kurtarıcı parçalara çok ihtiyacımız oluyor. Özellikle muhafazakar bayanların. Şu şekilde arkadaşlar petek doku bir kumaşı var. Modelimde, hatta modelimin üstünde göstereyim, sonra renklerine geçeyim. Şu şekilde arkadaşlar petek doku kumaştan. Kolucu lastikli. Kapşonunda şöyle bir cıvıl cıvıl bir detayı var arkadaşlar. Şu şekilde kapşonu. Bel boyu şu şekilde arkadaşlar. Altının pantolonu lastikli. Evet, lastikli ve bol paça. Spor ayakkabıyla dediğim gibi yazın sandaletle çok rahat kombinleyip giy çık, yani kurtarıcı bir takım olmuş arkadaşlar. Fiyatı ise 269 TL, 38-46 beden aralığında arkadaşlar. Şöyle benim elimde de mürdümü var. Gerçekten çok rahat olmuş. Şöyle bol paça pantolonu, beli lastikli. Şu şekilde arkadaşlar. Kol uçları yine lastikli. Kapşon detayında şöyle bir biyesi var arkadaşlar. Böyle kapşonlu, günlük hayatınızda çok rahat kombinleyip kullanabileceğiniz harika bir takım olmuş. Şöyle de bir fuşyasını görüyorum. Tam yaz renkleri, gerçekten askımız cıvıl cıvıl. Fuşyası da şu şekilde arkadaşlar. Gerçekten biyesi de ayrı bir hava katmış. Yani spor kullanımda, spor kombinlerinizde tam bir kurtarıcı takım arkadaşlar. Fiyatımız neydi? 269 TL, 38 beden, 46 beden aralığında arkadaşlar. Web sitemizden siparişlerinizi oluşturabilirsiniz. Sadece bir saat geçerli. %20 indirimimiz arkadaşlar. Üst giyimde, feracelerde, tuniklerde, montlarda, sweatshirtlerde Sefa 20 koduyla %20 indirim kazanıyorsunuz. Ama ne yapıyoruz? Ürünleri seçiyoruz.
Sepete atıyoruz. Sepette Sefa 20 kodunu yazıyoruz arkadaşlar. İndirimi kazanıyoruz. Ben yine ara ara tekrar etmeye devam edeceğim. Bu arada şöyle kazaya uzun düğmeli bir kabı görüyorum arkadaşlar. Gerçekten bu da yani hani havalar daha ısınmamışken çok rahat kullanabileceğiniz, altına bir siyah pantolonla, üstüne siyah bir eşarpla veya beyaz bir eşarpla, özel bir günde topuklu ayakkabıyla çok rahat kombinleyebileceğiniz bir kap arkadaşlar. Şu şekilde önden düğmeli, boyu gayet ideal, bileğe kadar geliyor arkadaşlar. Şöyle yakalı, şurada siyah bir geçişi var. Arkası komple bu şekilde kaz ayağı desenli arkadaşlar. 219 TL 38-44 beden aralığında. Dediğim gibi arkadaşlar günlük hayatınızda da çok rahat kombinleyebilirsiniz. Özel gününüzde altına şu şekilde bir siyah topuklu ayakkabıyla, üstüne bir eşarp veya şalla harika bir kombin olur arkadaşlar. Şahane olur hatta. Şu fiyatımız neydi? 219 TL 38 beden 44 beden aralığında arkadaşlar. Ben tekrardan şu fırsat ürünlerimden bahsetmek istiyorum. Bugüne özel sadece sizler için arkadaşlar. Krep tuniğimiz 79 TL 38-48 beden aralığında arkadaşlar. Şu şekilde tam yazlık. Özel günlerinizde çok rahat kombinleyeceğiniz bir tunik arkadaşlar. 79 TL 38 beden 48 beden aralığında. Desenli şifon elbisemizde tiril tiril tam yazlık efendim. Yani hani günlük kullanımlarınızda çok rahat edebileceğiniz harika bir elbisemiz 179 TL 38-46 beden aralığında. Ben tekrar yayını kapatmadan önce şu bir saat geçerli olacak indirimimizden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Sefa 20 koduyla bir saat geçerli indirimimiz %20 indirimimiz arkadaşlar sizler için. Yani üst giyimlerde, feracelerde, sweatshirtlerde, gömleklerde, montlarda, yeleklerde çok rahat <laughs> alışverişlerinizi yapıp sepete attığınız zaman Sefa 20 koduyla indirimi kazanıyorsunuz. Mankenimizin bedeni 38 beden, 1.73 boyunda arkadaşlar, 59 kilo. Yani ürünleri seçerken manken ölçülerimizde söylüyoruz ki size tüyo olsun diye. Bu arada tekrar ben indirimimizi hatırlatmak istiyorum. Sadece bir saat geçerli. Sadece üst giyimlerde, tuniklerde, feracelerde, montlarda, yeleklerde indirim kodumuz Sefa 20 arkadaşlar. Ürünleri seçiyoruz, sepete atıyoruz, sepette kodu giriyoruz, indirimi kazanıyoruz. Bir diğer yayında görüşmek üzere arkadaşlar. Fırsatlarımızı kaçırmayın. Allah'a emanet olun.